Öncelikle tebrik ediyorum. Harika bir ödül ellerinizde tutuyorsunuz. Duygularınızı alalım. Buyurun.
Duygularımız çok heyecanlıyız. Yani ilk defa bir ödül alıyoruz firmamız için. Yani fazla diyecek bir şey yok. Ödülümüzü aldık.
Evet, tabii yani yılı ödüle kapatıyorsunuz. Evet. 2025'te bol bol adınızı duyacağız demek ki. Umarım RatelMedya ve Luna Medya uğur getirir sizlere.
İnşallah temennimiz de öyle. Teşekkür ederiz Luna Medya'ya. Veysel Bey öncelikle. Bu kadar diyeceklerim. Sağ olun.
Ben de duygular almak isterim efendim. Ödül çok muazzam duruyor.
Çok teşekkürler. Gerçekten böyle bir güzel bir ailenin içerisinde olmak bize bir gurur verici. Biz ödülümüzü gerçekten ekip arkadaşlarımızın özverisiyle ve müşterilerimizin memnuniyetiyle aldığımız için çok gururluyuz. Dediğiniz gibi 2024'te aldık ama 2025'te daha çok ödül alacağız. Çünkü ekibimize güveniyoruz, şirketimize güveniyoruz. Biz hep beraber güçlü bir aileyiz. İleride daha da güzel şeyler yapacağız.